Başlat tuşundan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde karşınızdayız. Hemen lafı fazla uzatmadan bölüme başlıyorum.
Zor geliyor. Zor geliyor, anlayamadım. Ya sen yeni klan mı kurdun amına koyayım?
Hop. Ah, burası bitti.
Emre ne yapıyorsun ya?
Şunu da indirebilirsek diyeceğim ama indiremeyeceğiz sanırsam.
Çok eski. Daha yeni.
Buraya gelmiş bir tanesi. Onu da indirdik. Şunu da indiririz diyecektim ki
Tamam.
indirdik onu da. Şurada bir tanesi. Onu da indirdim. Hop. Şu kuledeki adamı da bir şekilde indirirsek tamamdır. Onu da indirdik. Geri dönüş yap. Evet. Burada bir tane daha adam var. Oba, oba. Kaç, kaç, kaç.
Halit var. Bir maçtaki Halit var sadece, değil mi?
Öl. Bir daha geliyor. Nerede acaba? Burada bir yerde bir tane daha adam vardı ama birden gözden kayboldu. Yüzünü tarayamamak bu olsa gerek. Şunu da yüzünü tarayalım. Geldi.
Ben play maç.
Ölmemiş. Evet, diğeri şurada. O da gitti. Sen bir ölü adamsın Amerikan köpeği dedi ama bir Alman köpeği olarak öldü. <laughs> Burada neler yapabiliriz bir bakalım hızlıca dedim. Yalnız bunlar beni görmedi sanırsam. Evet, görmediler. Şu arkaya geçelim bakalım neler var. Bunlar oradan giderken ben de arkalarından sızıp indireceğim.
Nerede
Gitsinler, beni görmesinler. Gitsinler, hepsi gitsinler. Şuradan bombayı alırım ben. Şöyle saldırırız.
First aid ayakkabı verecek ya.
Orası komple gitti. Bakalım sağ kalan var mı? Evet, sağ kalan yok. Temiz iş. Harbiden temiz iş çıkarttık burada. Aa, kaç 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 kaç. Demeden kaçamadık. Ne yapalım? Şans. Bizden yana değildi burada. Dikkat etmediğimizden dolayı. Eğer dikkat etmiş olsaydık böyle bir sorunla karşılaşmazdık. Tamam. Tamam. Başka nerede adam var? Bu bomba atıyor mu? Bomba mı attılar? Ha, şey var. Roket atar var. Sanırsam bir tane. Ondan dolayı böyle bir şey oldu. Burada durmayalım ondan. Böyle içeri girelim biz. İçeride. Hayatta kalma oranımız daha yüksek açıkçası. Burada ne varmış? Burada kapalı bir kapı var. Acaba burayı açabilir miyiz? Herhangi bir düğme vesaire göremedim. Hemen şuradan yukarı bir çıkalım. Ne var diye bakalım. Burada cephaneler varmış. Hemen toplayalım. <clears throat> Bir not bulduk. Ne işimize yarayacaksa.
Şu adamları işaretleyelim de. Gördü ya. Kaç. Kaç.
Amına koyayım. Altı altı gol olursa niye öyle oldu?
Arkadaş her türlü görüyorsun sen ya. Anlamadım ki nasıl görüyorsun. Neye göre kime göre görüyorsun yani. Asıl hedefim şura mı acaba? Seni indirmece acaba. Oba. Temiz. Nerede? O şey. Gördüm.
Olur öyle ya. Emre yani bak görmedim fazla konuşma.
Evet, o da indi. Şimdi şuradan geri silahımızı alalım.
Abi.
Temiz iş çıkarttık bu sefer. Hemen şurada bir tane save yapacağım. Herhangi bir şekilde.
Kanka benim sonra şeyde FIFA'nın fotoğraf makinesi var ya, girebilmedim lan.
Ölürsek buradan başlayalım diye. Arma.
Niye amına koyayım? Kendimi görürken çok garip hissediyorum.
Hop. Şuradan şunu indirdim. Şurada bir tane daha adam var. Şöyle hemen dürbünle bakalım nerede ne kadar alan var bir görelim. Derken buraya geldiler. Kaçamıyoruz. Kaç.
Lan acaba şu oyunu 11 kişi oynayabilir miyiz lan
Oh, neyse. Ucuz atlattık. Derken ölmemiz. Ucuz atlatamadık maalesef.
Nereden bildin lan alfa bu alfa başladığını? Grubu
Ucuz atlatamadık.
Ya değil, bir adam grubu çıkarsın.
O da bizi indirdi sanırsam şu an. Biz onu indirdik de. Hayır, indirememiş, iyi.
Nasıl abi? Abi kimin kim olduğu belli zaten ya.
Çok çok iyi yırttık yani. Süper.
Nasıl abi? Kim çarşamba suç amına koyayım
Hop. O da indi. Bir tane daha olması lazım burada bir yerde.
Abi niye yabancı adamlar bizim gruba girip duruyor sürekli? Şafak. Abi Şafak niye sadece çağıranları sokmuyorsun abi? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Kim kurdu grubu? Şafak kurdu değil mi grubu? Ya Şafak şu grup ayarlarını düzeltsene ya.
Tamamdır.
Abi gruptan çıkmadan düzeltebiliyorsun abi ayarları ya. Sadece davetler girsin amına koyayım. Abi şaka yap.
I'll destroy the radios. Then I can call for reinforcements.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Şurayı düzeltelim. Şuraya bir bomba sallayacağım. Kaç. Ne olur ne olmaz indirelim hemen orayı da. Ha. Tam tahmin ettiğim gibi. Neyse ölelim, sorun değil. Hiç sorun değil. Onların yerini şimdi öğrendik. Şuradaki adamları indirdikten sonra direkt onları işaretleyeceğim. Sen de gittin yavrum, güle güle. Şimdi neredesiniz bakalım sniperlar? Çok garip, buradan gözükmüyorlar.
Şafak grup ayarları yapıyor musun?
Büyük ihtimal bunlar eğilmiş durumdalar. Eğilmiş şekilde olduklarından dolayı onları şu şekilde çıkartabiliriz.
Şafak ayarladı mı şu chat ayarını? Gerçi kimse girmiyor ya.
Aa, hayret. Çok iyi kamuflaj var büyük ihtimal üzerlerinde. Ondan dolayı herhangi bir şekilde gözükmüyor.
Ben değilim, geri zekalı. Ben bir öyle bir söyleme şöyle yapıyorum. Ya kim düşüyor? Umut düşüyor. Kim düşüyor?
Kamuflaj.
Umut düşüyor. Ya ne yarak var aslında şimdi ya.
Aha da gördük. Gördük. Evet. Bir tanesi şurada. Koş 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 koş.
Mavi renkliyim ben beyler, hatırlatırım.
Gördüm birini, diğerini de gördüm.
Aferin. Turkuaz kim?
Diğeri de şurada. Hemen bir şuradan.
Emre.
Şöyle bir şey yapalım. İndi. O da indi. Herhangi bir şekilde bakıyorum. Lens yansıma gözükmemekte. Lens veya yansıma.
Tamam.
Hemen şuradaki hedefi indireyim.
They can't call for reinforcements if the radios are destroyed.
Evet. Şuraya bir bomba sallayacağım.
Hain olan şey yok.
Her zamanki gibi. İn. Ha. Bak bunu görmemiz iyi oldu. Oradaki normal şeymiş.
Emre al.
Devriye aracı gibi bir şeymiş.
Koşuyordun oraya doğru.
Onu biz indirelim ya.
Emre duyuyor musun beni?
Harbiden biz onu bir indirelim. Yanına kadar sokulabileceğiz. Sanırsam bakalım da. Herhangi bir aksilik çıkmazsa.
Dedim. Oo. Ve orada kımıldanın patlamadım şeyler diyecektim ki kımıldamamış. Eğil. Vay arkadaş. Neyse sorun yok. Relax. Relax, relax, relax. Şeylerin de yerini biliyoruz artık. Şu tarafta olmaları lazım. Ama bak şurada şey var.
Emre arkaya ver lan.
Oo, alırım. Bir daha al. <clears throat> İçeride misin? Aynen içeride. Allah. Bu adam nasıl öldürebildi lan bizi? Sikeyim ben böyle işi ya. Geber lan sen. Sen de geber. Sen de geber.
Oynuyor lan.
Nerede geliyor? Neredesin? Neredesin hani sesin geliyordu biraz önce. Alo. Çık lan ortaya. Çıkmıyor. Şurada bir yerdeydi. Aynen. Diğeri de şurada. Çok sakat yerde duruyoruz.
Beni duyan var mı lan?
Çok sakat yerdeyiz aynen. Şuraya zıpla. Şuraya geç. Şey yapalım. Gidelim biz şunu öldürelim. Onlar orada takıla dursunlar diyeceğim. Ama onlar her türlü bizi görüyor. Ya arkadaş.
Araya niye atıyorsun?
Nasıl bir şeysiniz lan siz? Her sniper dediğin öyle doğru değil mi? Sorun bizde. Sef.
Olsaydı pas veriyordu şimdi.
Hop.
Ve 10. kez vurmam, atmamla vurmam bir oluyor ya. Tam ayarlayamıyoruz.
I'll destroy the radios, then they can't call for reinforcements.
Ya belediye var da polis ya ona göre var galiba. Araba olacağım.
Adamı hunharca taradık.
Tamam da bu o araba değil abi. Onu demeye çalışıyorum.
Şimdi öyle bir gitmeliyiz ki şu lavuğun yanına arkadan dolaşıp gideceğiz büyük ihtimal. Aynen, arkadan dolaşıp gitmek en mantıklısı onun yanına.
Tamam. Gir içeri.
Direkt patlatalım.
Benim abi ama ortada herif ortada ben ne yapayım amına koyayım? Verdim pasını. Verdim vergacını yaptım bunu.
Direkt patlatabilelim onu.
Abi orta orada diyor.
Diyorum ama şöyle bir kontrolden geçireyim ben şurayı bir. Neyse, yakın yerden patlayacağız. Erken erken şey yapmanın sonucunu veriyoruz aslında. Delikanlı ya, ayağa kalkıyor.
I'll destroy the radios, then they can't call for reinforcements.
Ay.